S A P iki bin ile çelik yapı tasarımı eğitimimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde, e, yapımızın hem göreli kat ötelemelerini kontrol edeceğiz, hem ikinci mertebe etkileri için gerekli kontrollerini yapacağız, hem de düzensizliklerle ilgili kontrollerinin nasıl yapılacağını göstermeye çalışacağız. Ucundaki bir düğümü seçmiyorum. Çünkü yönetmelik bize bu deplasmanları tanımlarken şöyle demiş, şöyle bir ibare kullanmış. Herhangi bir katta kolonların veya perdelerin uçlarındaki yer değiştirmeler olarak tanımlamış. Haliyle, e, tablo oluşturdum. Bunu da böyle makroladım ki, e, bunun diğer sheetleri de aslında böyle baktığınızda görüyorsunuz sıfır sıfır falan diye gösteriyor. X doğrultusu için hop kuvvetlerini alacağız. Şimdi burada mesela R değerini giriniz diyor. Bizim R değerimiz neydi? altı. Şöyle hemen okeyliyorum. Bunu girdiğimde bakın tamamını buraya aldı. Diyelim ki şu değerimiz sıfır nokta sıfır beş limit değerinden büyük çıkmış olsaydı, sıfır nokta sıfır yedi çıkmış olsaydı, o zaman bakın hemen buraya ben beta ikiyi hesaplattım. Yine bu değerimizi sıfır nokta bir çıkmış olsaydı o zaman bir on iki gibi bir katsayısı bulacaktık. Yani x doğrultusunda depremi ne yapacaktım? bir sıfır beş, y doğrultusunda ise bir on iki ile çarparak, e, büyütmem gerekecekti. E, bir cezalandırması var. Mesela sıfır sekizden küçük olması durumu dedik. sıfır sekizden küçük olması derken ne kadar küçük olduğu önem kazanıyor burada. Çünkü sıfır sekizden küçük ama sıfır altıdan büyükse yazdım şurada developer kısmından ulaşabileceğiniz. Bunu da dersin eklerinde bulabilirsiniz. Kodda bilmiyorum, üzerinde oynayabilir veya örnek alabilir, değiştirebilirsiniz. Evet, düzensizlikler ve göreli kat ötemelerini de bu şekilde anlattık. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim.